Sevgili öğrencilerimiz, tüm dünyayı olduğu gibi ülkemizi de etkileyen pandemi nedeniyle hepimiz birbirimizden ayrı düşmüş olabiliriz. Bizler sizleri çok özledik. Ancak pandemi nedeniyle bir araya da gelemiyoruz. Okulunuzun nasıl bir yer olduğunu merak ettiğinizi düşündük ve okulumuzu sizlere getirdik. Bu videoyla okulumuzu uzaktan da olsa sizlere tanıtmak bizleri mutlu edecektir. Bahçemizde, koridorlarımızda sizleri görmeyi, sınıflarımızda, laboratuvarlarımızda hep birlikte derslerimizi en kısa zamanda yapmayı biz de sizler kadar çok istiyoruz. En yakın zamanda mesafeyi koruyarak, maskemizi takarak, el temizliğine dikkat ederek bahçemizde sizlerle yüz yüze görüşebilmek dileğiyle, sevgiyle, sağlıkla kalın.